Allah'tan hayır istemek lazım, hayır murad etmek lazım. Niyet hayır, akıbet hayır bir kelamı kibardır. İşlerinde hayrı niyet etmeli insan. İyilik düşünmeli, hayrı murad etmeli, hedefe koymalı. Ne kadarı gerçekleşebilirse o kadarı kâr. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır denilmiştir. Çok daha iyisini yapmak ister de yapabildiği onun biraz gerisinde kalır çünkü. Münafığın da ameli niyetinden hayırlıdır. Çünkü çok kötülük yapmak ister, bazısını başaramaz. Derler ki, iyiliğe iyilik her kişinin kârı, kötülüğe iyilik her kişinin kârı. Öyle ya, iyilik gördüğünüz birine iyilik yapmak beklenen bir şeydir. Hemen normal her insan ona öyle yapar. Her kişinin kârı demesi ondan kâr iş demektir. Kötülüğe iyilik ise mertlik ister, civan mertlik ister. Herkesin harcı değildir. Fakat düşmanlıkları dostluğa çeviren ve insana çok kazandıran acı bir ilaç gibidir.